Ya Rabbel Alemin, bu gibi tesislerin yapılmasına vesile olan ve bu dünyadan ebedi olan ahiret hayatına göç eden kardeşlerimizin ruhlarına hediye sen vasıl eyle ya Rabbi.
Bugün de mahalle halkımızla, muhtarımızla, AK Parti İl Başkanımızla beraber seçim öncesinde mahallemize söz vermiş olduğumuz çok amaçlı kapalı spor salonunun temel atma töreni için mahallemizde bir araya geldik. Özellikle hemen yanı başımızdaki okulumuzdaki öğrencilerimizin spor yapabilecekleri, mahallemizdeki gençlerimizin çok daha uygun şartlarda düğünlerini, nişanlarını gerçekleştirebileceklerini, mevlütlerini okutabilecekleri ve çok çeşitli etkinliklerde kullanabilecekleri bu çok amaçlı spor salonunun mahallemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah söz verdiğimiz bütün projeleri aynı Muharremşah Mahallesi'nde olduğu gibi tek tek Uşak'ımızın dört bir tarafında hayata geçirmeye başlıyoruz. Yakın zamanda temellerini atmış olduğumuz bu projelerin de açılışlarını da hep birlikte gerçekleştirmek için vatandaşlarımıza da buradan yeniden davetimizi iletmiş olalım.
Ya köyümüze çok güzel bir hizmet oldu. Bunu daha önceden başkanımız da söz verdi. Başkanım seçildiği gün muhtarım sabret dedi. En geç dedi 2 sene dedi. 2 sene içinde Allah razı olsun. Başladı, temelini attık. Düğünlerimiz hep dışarıda oluyordu. Eğlenceli düğünü, mevlütlerimiz dışarıda oluyordu. İnşallah çok amaçlı spor salonu güzel bir şey olacak köyümüz için.
Köyümüz için iyi oldu. Çoluk çocuğumuzun oyun oynayabileceği, okulumuza yakın. Her yandan çok güzel bir tesis.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.